Episode Dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda enfes bir ekiple yan yanayım. Çünkü bu kelime benzerliği dizinin kendisi gibi enfes bir akşam. Ama bana göre siz Old Money hikayesinde acayip şeyler yapmış bir tayfasınız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayatımıza da hoş geldiniz. Buradan bakınca gerçekten çok zengin görünüyorsunuz. <laughs>
Doğru kas.
Doğru kast, gerçekten öyle. Hepinize teker teker sıradan sorayım. Bu iş nasıl geldi? Nasıl bir ruh halindeydiniz? Evet abi olur dediniz.
Hiç düşünmemiştim böyle bir soru geleceğini ama.
<laughs> Ben de.
En başa oturmak iyi olmadı.
Ee, onun için Sedef.
Yok, sen başlayabilirsin çünkü ben de düşünmedim.
Ee, yani nasıl bir ruh halindeydim? Normal. Ben genelde ruh halim sabittir. Yani kendi adıma. Ee, yine sabit bir ruh halindeyken güzel bir iş okudum ve e, kabul ettim.
Hı hı. Evet.
Ben bu şekilde Sedef'in cevabını çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum şu anda ne olmuş? Nasıl bir ruh halindeydin?
Yani ben de pek farklı bir ruh halinde değildim. Normal arada okuduğum işler vardı ama okuduklarım arasında en beğendiğim buydu. O yüzden ben de bu şekilde kabul ettim.
Güzel. Serkan.
Bana e-postayla geldi. Okudum. <laughs> Ee, yani hikayenin genelinden çok beni aslında oynayacağım şey ilk başta. Hani Engin'in o dengesizliği çok hoşuma gitti aslında. O tutarsızlığı hoşuma gitti. Ee, sonra da işte ekibi öğrendim, kadroyu öğrendim. Ben genelde senaryoları hep sıfır bilgiyle okuyorum. Bir ön yargım olmasın diye hiçbir şekilde, yani bir bilgim olmamasını, onu seviyorum. Öyle kabaca.
Efendim?
Ee, bana audition geldi. <laughs> Ben audition verdim önce, e, bir sahne geldi. E, sonrasında e, senaryo geldi. E, senaryoyu okuyunca da e, çok heyecanlandım. Zaten e, bir callback alınca ruh hali de insanın çok mutlu oluyor. E, senaryoyu okuyup çok heyecanlı bir şekilde seti bekledim.
Güzel. Kimse ruh halini söylemiyor. Evet.
Ruhsuz bir ekip.
Ben söyleyeceğim.
Söyleyeceğim.
Benim de çok normaldi her zamanki gibi.
Kimsenin inanmadığı biri. Evet.
Ee, ya ben iki üç aydır oynamıyordum. O kadar acıkmıştım ki oynamaya. Böyle audition geldiğinde ilk defa çok gerilirim ben normalde auditionlarda. Ee, ilk defa böyle Umurumda olmayacak ya, bir buçuk sayfa malzeme var, gidip biraz tadını çıkarayım, çok da özledim oynamayı diye gidip sonra bir, bir buçuk saatlik bir audition çektik ve aşırı eğlendik audition esnasında. Sonra e, metnin tamamını da okuyunca çok hoşuma gitti. Bir de e, beş sene üstte böyle bir ağır drama oynayınca Türkiye'de, Türkiye'de demem demek yani dememin sebebi şey, bizim dramalarımızın böyle duygusal yükü çok ağır oluyor ya.
Hı hı.
E, ondan sonra böyle hafif bir iş olduğunu görünce çok lezzetli geldi. Ben de öyle kabul ettim.
Ben Selimiye'de oturuyordum. Sonra sahnede Kalben vardı. Şarkı gel bir tane de sen söyle dedi.
Hı hı.
Söyledim. Sonra o dedi ki bunu sahneye çıkaracağım. İlk şarkılarını da ben yazacağım dedi.
Wow.
Sabahına bu iş geldi. <laughs>
Of of of, o kadar yani.
Ay ne kadar güzel.
Gerçekten bu, sabahına bu iş geldi ve şarkılarını Kalben yaptı karakterin.
Ve inanılmaz söylüyor.
Mükemmel
Mükemmel
Senin sesin mi Selin?
söylüyor.
söylüyor.
Evet.
Seni dinliyoruz biz. Çünkü ben, e, ön izlemesini yaparken tabii ki ne yaptım? Spotify'a girdim. Şarkı çıkmıyor.
Çık.
Ya Meriç, Meriç çok tatlıydı orada. Yani Uluç Hoca'yla da öyle karar vermişler.
Hı hı. Hı hı.
Muhtemelen yani sıfırdan karakterimiz için şarkı yaptıralım, bizim şarkılarımız olsun denmiş. Ben de Kalben bana öyle bir şey söyleyince bu işaret herhalde deyip önerdim. Onlar da çok mutlu oldular. Sonra hani onu bana bu işi biraz Kalben şey yaptı galiba. Bir yukarıdan istedi ve geldi gibi bir şey oldu.
İndirdi.
Kalbenden geçti böyle.
Evet.
Oo.
Kalpten geldi.
Sen, sen bakamazsın öyle bir şeye. Bu olay senin olayın oğlum.
Evet Serkan, senden bekliyorduk bunu.
O kadar kayıtlı ve yani yapamıyorum ki.
İyi yetiştiriyor beni.
O kadar yapamıyorum ki.
İstanbul'u çok iyi yaşadınız bu arada. Yani izlerken ben İstanbul'u öyle yaşamayı seviyorum. Su üzerinde yaşamak ve siz su üzerinde, evet bunu birazcık tabii high, e, bir bütçeyle <laughs> yaşıyorsunuz ama İstanbul bir su şehri ve siz ciddi anlamda bunu çok görgüsüzce değil de normal rutin ya sabah evet kalkar teknemle dondurma almaya gidebilirim bir havasıyla yaşadınız. İçinizde kaldı mı İs-, o İstanbul?
Biraz. E, bu arada bu e, sabah kalkıp teknesiyle dondurma alan Serkan.
<laughs> Evet. O geldi getirir.
O benim rutinim.
Çünkü yani sürekli e, ben de diziyi izlerken onun bunu yaptığını görüyorum ama e, bir ya İstanbul'u çok görmediğimiz bir açıdan görüyoruz dizide.
Hı hı. Evet.
Benim için çok güzel bir şey bu.
Hı hı.
Çünkü genelde evlerden suya bakarken sudan evlere bakıyoruz.
Hı hı.
Ve bu çok güzel benim için.
Benim için de çok güzel. Suyun bütün hikayesini, şimdi tabii iz-, şu an bunu izlememiş olanlar şey diyecekler. Ne oluyor ya suda? İstanbul'un gerçeği oluyor aslında. Sudan İstanbul'u yaşamak müthiş bir şey. Bir de burada çok güzel bir zenginlik var. Gördüğümüz bir zenginlik değil. Eski para, nasıl tanımlarsınız eski parayı? Yani aileden zengin, kat, yani yıllar yıllar ve jenerasyonlar boyunca. Bir de sonradan parayı bulmuş bir aile hikayesi var.
Hı hı.
Hangisi size yakın?
Şu an zengin olmadığımıza göre.
Biz parayı, biz sonradan parayı kaybedenler.
Evet, <laughs> güzel.
Bir ara bulduğunu zannedip sonra kaybedip tekrar
Ama
Eski para sayılabilir
<laughs> eski para sayılabilir.
eski para.
aslında bir yerde.
Ve dizinin ilk ismini görünce Old Money o kadar yakışıyor ki, e, Türkçe ismiyle değil de diğer Old Money ile beraber aslında devam etmek istedim her defasında. Çünkü bütün ana metin oradaymış gibi geliyor.
Evet.
Doğru.
Ve aşktaki, herkesin bir aşkı var bu arada. Bir tek Sedef.
Benim yok. Ben maalesef.
Ama sen de yıllardır kendin, yani akıl hocası <laughs> antrenörler oynamaz diyorsun.
<chuckles> Ben akıl hocası. <chuckles> Evet.
Peki.
O aşk kadın.
Aşk kadın. İşi yaparken, e, İstanbul'un içinde bütün o set boyunca ki çok, e, belli noktalardasınız. Öyle çok İstanbul'da kaybolmuyorsunuz. Ama bizim görmediğimiz, normalde vatandaşın görmediği, sadece vapurla geçerken ne iyi yalı be, aa şurada da Sezen Aksu oturuyor denilen bir şey var, replik vardır ya herkeste.
Hı hı. Evet.
İçinde olmak nasıl bir duygu? O karakterle ama.
Ya benim e, işi okurken iş o kadar zengin ki sonrasında işte sorularım oldu. Hani nerede çekilecek bu kadar zenginlik, ya yalılar yan yana, tekneler havada uçuyor falan.
Hı hı.
Ondan sonra e, tek, evimin neresi olduğunu söylediklerinde okey kabul ediyorum dedim. Ha burada söyleyebiliyoruz değil mi?
Tabii ki.
E, Les Ottoman evin dediler.
Evet. Hı hı.
Okey kabul ediyorum dedim.
<chuckles>
Çünkü <laughs> hani hani
Bundan bir kere <chuckles>
Şey yani.
ikna şeyim bu kadardı yani.
E, tabii.
Çünkü hani neden? E, çünkü gerçekten o zenginlik anlatılıyor yani.
Hı hı.
Öyle bir zenginlik ve hep şeydir ya. Hep o yalıların bir kısmı hep kapalıdır ve asla kimin olduğunu bilmeyiz o yalıların aslında.
Hı hı.
Ve onların hikayesinin olması bana. Yani o başka bir zenginlik seviyesi, başka bir hayat standardı, başka bir görgü,
Evet, başka bir dünya resmen.
başka bir dünya.
Hı hı.
Yani
Bana senin ev mesela şeyden de, ben e, Ahucum benim anneannemin çok iyi dostuydu. Ben Le- Les Ottoman'da çok çocukluğum geçti. Böyle bir, bir şey olduğunda hep Les Ottoman'da olurdu. Oraya yıllar sonra gelip oynamak benim için böyle hani şey gibi de geldi. Çocukluk evine gidiyormuşsun duygusu bıraktı bende böyle.
yani
Şu an grubun en zengini sensin, evet.
<laughs> Ben de vallahi böyle bir tarafı var bunun yani.
<chuckles>
Tek orada falso Serkan'ın evi olmasıydı onun ama.
Benim için,
ha, ciddi miydin bundan?
Çok, çok ciddiydim canım. Şaka değildi
benim için şey
programa sokmamış
gerçekten.
mesela.
söylemeyi. <chuckles>
Ben öyle bir ev olabileceğini düşünmediğim için hep otelmiş gibi
Otel de orası abi.
E, sen de öyle kaldı mı kalıp olarak?
algıladım çekerken de gerçekten yani çok acayip böyle büyülü bir atmosfer.
Evet. Hı hı.
Otel ya da müze gibi algılayıp çalıştım mesela. Şimdi ev sorusu geldi ya, aa evde evet oralar diye şimdi düşünüyorum mesela.
Evet, tabii.
Çünkü hiç öyle gelmedi.
İzlerken de şey de oluyorsun. Aa, burayı biliyorum ama o kadar işin içine giriyorsun ki aslında bilmiyorum. Aslında biliyorum.
Evet.
Çok böyle insan kendi içinde kafası karışıyor.
Aslında dışından içini tahmin etmişiz de ilk defa görüyormuşuz gibi bir şey.
Evet. İnanılmaz bir şey.
Evet, bir de mesela oyunun içine de çok alıyor bence o tarz mekanlar ya. Les Ottoman'ın bence kesinlikle öyle bir gücü vardı yani.
Yaşayan mekan olması aslında tabii ki sanat yaratılmasından daha şey, değil mi? Sizi içine dahil ediyor değil mi?
Kesinlikle.
Yani oynarken de.
Sanatla desteklenince çok güzel oluyor.
E tabii.
Ya şeyde yani dizinin repliklerinden biri o da. Ya Aslı'nın yalısı İstanbul'daki yani yalıların e, tamamı ahşap olan üç tane yalıdan biri.
Hı hı.
Hı hı.
Yani tamamen ahşap. Mesela böyle tuhaf bilgiler, mesela ben de bilmiyordum tamamen ahşap yalı olduğunu.
Çünkü zamanında çok yandığı için İstanbul.
E, yanmış ve sadece üç tanesi kalmış işte.
Evet, evet.
Biri de e, Aslı'nın ana mekanı olan ev.
Bir dönem İstanbul'a ahşap ev yasaklanmış. Yani oradan buralara bakın nasıl bende de bir zenginlik söz konusu <laughs> gördüğünüz gibi.
Bilgi zenginliği.
Daha çok tarih bilgisi.
Ama o da bir zenginlik yani.
Manevi.
<laughs> Sedef.
En önemli zengin.
Hiç sevmediğim zenginlik türü falan dermişim ya.
Ya değil mi? Yani, yani ne, <laughs> tabii.
Kurtulamamış enginden.
Dümdüz zenginlik sever.
Sedef, senin normal hayatına baktığımızda stabil, güzel bir ilişkin, yıllardır gördüğümüz çoluk çocuk ve oynadığın işler var ama burada gerçekten şirazen kaymış.
Hı hı.
Herkese de gidin sevişin diyebilecek bir moddasın. Nasıl hisset, yani nasıl hissettin oynarken? Oh be mi yoksa?
Ee, yani evet, bir de e, normal hayatın dışında bütün e, iş hayatı ve kariyer boyunca da hep aynı tarzda şeyler geldiği için bu tarz ters köşe bir şey olması hoşuma gitti tabii ki öyle bir şey oynamak.
Hı hı.
Ee, o yüzden keyifliydi ama karakter olarak tabii herkese e, akıl hocalığı yaparken e, kendi başına sürecek merhemi olmayan <laughs> kendine öyle bir karakter.
O sensin.
Evet.
Holding'in tabii ki en ilginç karakteri sensin. Sen bu taraftasın, yeni paradasın ama eski paranın yetiştirdiği birisin. Ve şu an günümüzde çok da bildiğimiz aslında bütün sistemi ayakta tutan karaktersin.
Ortadaki karakter.
Ama o çok önemli. İsviçre gibi bir şeysin.
Evet.
Yani.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Peki, e, oradaki aşk, mesela sizin ikinizin bir hikayesi oluşacak şimdi.
Hı hı.
Çok da de-, detay vermek istemiyorum. Ama orada bu genelde romantik komedilerde şey var ya, e, C E O işte fakir kız aşkı ya da tam tersi. Burada her şey dengeler eşit. Yoksa değil mi?
Dengeler eşit aslında. Ee, ama orada bence Berna'nın daha içsel bir çatışması oluyor. Yani e, aşkla ilgili düşüncesiyle alakalı çekinceleri var.
Hı hı.
Ee, bir e, statü dengesiyle alakası yok aslında Berna'nın çekincesinin.
Hı hı.
E, duygusuna kapılıp gitmekle ilgili çok ciddi korkuları var. <laughs>
En zor, en çok zorlandığın sahneyi hatırlıyor musun?
Ee,
Ben cevap vereyim. Tekne kullandığı sahne.
tekne kullanıyor.
Ya.
Onu söyleyip söyleyemeyeceğimi bilemedim.
<laughs> Ama onunla ilgili sorun vardı şimdi burada.
Çünkü bunu nereden biliyorum?
Evet.
Ertesi gün benim tekne sahnelerim başlayacak.
Evet.
Bir gün önce tekneyi çakmış iskeleye.
Çarptığım için ya o yüzden bir es verdim.
Şaka.
Bunu söyleyebiliyor muyum?
Aslı, Aslı bana tekne sahnesi böyle bütün
Söyleyemiyorum.
Şey, Türkan'ı.
gün sabah
Türkan'ı mı çaktın?
Türkan'ı
Türkan'ı
Hı hı.
çarptım.
çaktı. Ben de ertesi gün o küçük tekneyi
İlk prova gününde.
Hı hı.
kullanacağım. Bir hafta eğitim almışım. Çok zor kullanması. Yani kaptanlar bile kullanıyor. Manuel bir tekne.
Hı hı. Ama çok iyi bir tekne bu arada.
Ve boğaza çıktım. Boğaza çıktım ve inanılmaz dalga var. O kadar gerginim ki Aslı bana iskeleden bağırıyor. Serkan'cığım niye bu kadar gerginsin falan.
Aslında ikimizi çarpsalar on bin euro etmeyiz. Tekne üç milyon euro dedim yani. <laughs> Çünkü bir gün önce çakmış tekneyi, haberi geldi bana.
Haberi de hemen gitmiş.
Benim böyle yani o tekneyi böyle bir tutuşum var yani bir şey olsa elimle tutacağım tekneyi yani.
<laughs> Yeter diye.
<laughs>
Kaptan içeride bekliyor mu?
Evet, tabii ki.
Kamerada. Ne olur ne olmaz diye.
İşte ne olur ne olmaz.
Benimkinde zaman zaman vardı.
O, o ya olmuş.
Benimki de vardı. Arada e, sesleniyordu fakat işte bir noktada bir seste bir sıkıntı yaşadım. <laughs> İlk prova günüydü bir de.
O seni üzmemek için
Yani çok şey
Yani.
seslenişiyor.
başladım sete, özgüvenim yüksek <laughs> başladım. Tekneyi çarparak, evet.
Vay. Arada en, en normatif Selim. Aslında Selim'in detaylı hikayesini bilmiyoruz. Selim'in karakteri memleketin en tanınmış şarkıcılarından biri. Ama sendeki geçmişte ait değiliz. Günüm ikinizin hikayesinde birleşiyor.
Parayla hiçbir alakası yok.
Hiçbir şey yok.
O yüzden de şey bana çok tatlı gelmişti. Ailesinden de ya da işte kardeşleri ya da Aslı'yla beraber olmasına hiç kimsenin hı, vardır ya bizim dizi klişelerimiz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ama o kız şarkıcı şimdi sahibi biz falan. Hiç öyle, hiç öyle bir şey.
Hiç öyle bir şey yok.
Herkes çok abi siz çok güzel olsunuz falan. O da benim karakterim biraz daha böyle şey iyi, iyi hissettiren bir şeydi. Hani belli ki ben de sağlam bir yerdeyim ve kendimi kanıtlamışım ama kesinlikle ne eski ne yeni parayla. İnşallah gelecekte yeni parayla.
Sen sadece para kısmıyla ilgileniyorsun.
Sadece para. Eskini fark etmez. Para paradır diye değil mi?
Para olsun da eskisi yenisi fark etmez.
Para, para, para. Ama ki kendim yapacağım onu belli ki.
E tabii oradaki hikaye öyle bir şey.
Evet.
İkinizin aslında e, böyle psikolojik olarak baktığında da bunların ikisi de kaçıngan galiba deyip bayağı tam birleşeceklerken asla birleşmeyen bir hikaye var.
Öyle.
Sonunda zaten söylemem saçma olur. Şu anda <laughs> burada acayip acayip işler oluyor. İşi izlerken bir anda şöyle düşündüm. Evet Meriç Acemi yazdı, evet Uluç çekiyor ama arkadaşlar sanki bu iş Kore işiymiş gibi. Yani o kadar naif bir romantik komedisi var ki ve derdi var, çatışması var. Kore işi derken çeviri anlamında değil. Bunu Kore'ye versek onlar kendilerini zannederler. O kadar şey, global bir iş.
Hı.
Yani Amerika'da da bunu izleyebilirsiniz.
Hı hı.
Yani global Netflix'te olmasının en güzel yanı da bu zaten.
Evet.
Şey değil, çok lokal, sadece görüntü olarak lokal ama onun dışında her şey çok global.
Evet doğru.
Replikler de öyle. Düşündüler. Evet ya, öyle
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ee,
ya. Ya ben mutlu oldum izlerken. Şey, evet birine bunu deta- yanımda işte diyelim ki yabancı sevgili yapmışım inşallah. Yani şey oradan da vize alamadım.
Koreli mi?
<laughs> Koreli o. Koreli. <laughs> Şey var, çok rahat izlenebiliyor. Ve yaş grupları olarak da rahat bir iş.
Ne güzel.
Evet.
Ne
Duymak güzel.
Hı hı.
güzel, evet.
Ya tabii iş yayınlanmadığı için şu an e, şeyiz tabii yani bir, bir, böyle bir
Şey yapamıyoruz, evet. Hı hı.
Neyi söyleyip neyi söylemeyeyim.
büyük konuşmak e, ya da böyle
Evet.
Tatlı bir heyecan.
Bu benim yorumum.
övüyormuş gibi kendi işimizi böyle çok övüyormuş gibi görünmek istemediğimiz için ya tabii ki öyle, tabii ki güveniyoruz ama hani yine de hani son noktada takdir seyircinin oluyor ya.
Evet. Övelim ya, güzel iş. Evet. Hı hı.
E, beğenip beğenmemeleri ya da ilgi gösterip göstermemesi, yani şu an tam bir soru işareti dönemindeyiz.
Hı hı. Evet.
İş çıkacağı için de heyecanlıyız. Hani tabii ki gönlümüzden geçen herkesin çok beğenmesi, sevmesi. Ee, Ve biz de bunun için zaten bir araya geldik ve yaptık. Umarım dediğin her şey...
Her şey dozunda ve güzel. Ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hepiniz izlediniz mi bütün bölümleri peki?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Vay, ilk defa böyle bir ekip görüyorum. Bütün bölümleri izlemiş olma, hani yetişmez ya genelde şey. Siz üç bölüm bakabilirsiniz genelde.
Yok yok.
Güzel.
Bir, bir seferde aktı değil mi?
Evet, bir
Bir seferde
İzleniyor aslında bir
seferde artık.
gitti.
sefer. Ben bir seferde izledim.
Ben hemen o gün bitirdim.
Evet, ben de.
Yolladılar.
Evet.
Bitirdim, sonra bugün gelsin de konuşalım diye bekledim. Peki kendi içinizde bu işi yaparken dört hafta beş hafta set anladığım kadarıyla.
Yok, daha
Yok.
Daha
Daha mı uzundu?
üç, on iki hafta.
on iki
on iki,
İki hafta falan.
hafta.
Hepimiz farklı bir şey.
Bir
on, on galiba.
on hafta mı?
altı yedi hafta gece çalıştık zaten en az.
Biz sadece altı ya da yedi hafta dediği gibi gece çalıştık.
kırk beş gün falandı.
Ha, ana gece sekansları
Evet,
Çok gece
doğru.
full.
Hı hı.
sekansımız vardı.
Aralıksız.
İnanılmaz.
Sadece gece çalıştığımız bir dönem var.
Bir, de, bir yerlerde şeyi anladım ama bayağı hava soğuk.
Bayağı, bayağı
Mesela kızlar şıkır şıkır giymişler
Aynen.
Evet.
ama böyle görüyorum kesin soğuk.
Evet.
İnanılmaz bir soğuk ilk.
Evet.
titriyor.
Ama hiç öyle belli olmuyor. Sadece an, hani işin içindeysen biraz.
Bir de deniz kenarı zaten birkaç derece daha soğuk.
Tabii ki. Hı hı.
Ya hava soğuksa orası iyice soğuk. Onların özellikle o
Tekne
Donduk.
tekne
sahneleri.
Evet.
sahneleri falan çok zor.
Türkan'ı çarptığına hala inanamıyorum.
Evet, o şimdi bir daha aklımıza geldi ya, ben de gidip geliyorum.
Yani. Gitti geldi mi bir an? <laughs> İzlerken o zaman siz de Türkan'a bir bakarsınız. O da çok güzel biri.
Çok güzel gerçekten.
Evet, çok güzel biri. Tebrik ediyorum hepinizi.
Çok teşekkür
İşle ilgili söylemek istediğiniz bir şey varsa, işte proje, içerik, buna ne dersek.
Teşekkür ederim.
Çünkü iyi bir hikaye. Bana kalsa şu soruyu hemen sorarım. Bunun ikincisini izleyecek miyiz? Çünkü çok merak ediyorum ama
Biz de çok merak ediyoruz ama bu soruya henüz cevap alamıyoruz.
sürpriz o zaman hepimize.
Evet.
ederim. Evet. Şimdi bu sezonun heyecanı.
O zaman görüşürüz.